Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 1 Ekim 2020 Perşembe günü A101'de satışa sunulacak olan HI-LEVEL 49HL 750 49 inç 123 santim Smart LED TV'nin hem özelliklerine bakacağız hem de artı eksi yönlerini değerlendireceğiz. Ürünün başlıca özelliklerinden söz edecek olursak üründe 1920'ye 1080 çözünürlük Full HD çözünürlük bulunmakta. 400 Hz yenilenme hızı mevcut üründe. Ayrıyeten dahili Wi-Fi bulunmakta. 1 adet USB, 2 adet HDMI girişi bulunmakta. 2 adet 8 voltluk ses çıkışı ve dahili HD uydu alıcısı bulunmakta. Smart TV ve Wireless Display özelliğinin olduğu belirtilmiş. Ayrıyeten cihazın Smart TV uygulamalarında YouTube, Netflix, Prime Video gibi uygulamalar mevcut. Ürünün fiyatına baktığımızda 1899 liradan satışa sunuluyor. Bu fiyata bu tip ürünü en uygun A101'den satın alabilirsiniz. Ürünün artı özelliklerinden söz edecek olursak ürün özelliklerine göre 1899 lira çok iyi bir fiyat. Diğer markaların mesela Vestel, Arçelik, Beko ya da Toshiba diğer markaların bu modeldeki bu özellikteki ürünlerine baktığımızda 2300 liradan başlamaktadır. 3000 liraya çıkmaktadır. Eğer böyle bir özellikte televizyon istiyorsanız bu fiyata rahatlıkla satın alabilirsiniz. Bir adet USB girişinin olması, 2 adet HDMI girişinin olması normaldir ürünün fiyatına göre ve rahat rahat yetmektedir. Ayrıyeten cihazda wireless display özelliğinin bulunması da iyi bir özelliktir. Bu özellik sayesinde telefonunuzdaki ya da tabletinizdeki ekranı kablosuz olarak televizyonunuza yansıtabilmektesiniz. Normal cihaz 4K olmadığı için 400 Hz yenilenme hızı da iyi bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıyeten ürünün Vestel tarafından üretildiğini belirtelim. A101'de satılan HI-LEVEL ürünlerin bazılarını Sony, bazılarını Vestel üretiyor. Ben Vestel'in ürettiğini almanızı tavsiye ederim. Çünkü gerek uygulamalar bakımından gerek menü bakımından daha kolay olduğunu söyleyebilirim. Eksi yönlerine bakacak olursak çok bir eksi yönü yok aslında. Normal Vestel'in ürettiğini söylemiştik. Vestel'in ürettiği kendi televizyonlarında 3 yıl garanti varken bu ürün 2 yıl Vestel garantisi altındadır.
Diğer bir eksi yönüne bakacak olursak Smart TV uygulamaları temel baş olarak YouTube, Netflix ve Prime Video uygulamalarının olması iyi. Ama daha detaylı Vestel'in kendi Smart TV'lerinde bulunan uygulamaları bu televizyonda bulamazsınız. Ürünün arka kasasının kalınlık inceliğine söz edecek olursak, ürünün arka kasası orta olarak belirtelim. Ne çok ince ne çok kalın. Normal standart kalınlıkta olduğunu söyleyelim. Çerçeveleri de ince slim led değil, normal çerçeve ve köşelerinde 2 adet ayağı bulunmaktadır gördüğünüz gibi görselde. Ürünün hoparlörü ürünün alt kısmında bulunmaktadır. Biri sağ biri sol kısımda olması dolayısıyla. Ürünü artı ve eksi yönleriyle incelemeye çalıştık. Size bilgiler verdik. Değinmediğimiz ve sizin bilmek istediğiniz başka soruları yorumlara belirtirseniz yardımcı oluruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.